Haber mikrofonu. Tut tut tut.
Bir şey olmaz lan oğlum lan. Lan mikrofonu ver ama. Kardeşim. Böyle yapma, sana iyilik yapıyor. Gel böyle. Bak ya. Biliyorsunuz hava çok sıcak. Yani biraz empati yaptık. Bugün Reyhanlı sokaklarında dolaşıyoruz. Gördüğümüz hayvanlara su vermeye çalışacağız. Biraz şehrin dışına doğru geldik. Mezarlık tarafına. Burada daha önceden çok hayvan vardı. Şimdi geldik. Araçta inerken az önce gördük. Buradaki Hayrat Çeşmesi'nin dibinde bir sürü kuş vardı. Çeşmede su akıyor diye umuyorum. Evet. Burada su akıyor ama işte burada göllenmediği için kuşlar içemedi. Şimdi şu şişeyle bir düzenek yapacağız. Şunu şöyle bırakabilirsem. Kuşlar için en azından su içebilsinler. Bunu yatay keselim ki çok kuş faydalansın. Şimdi şöyle bırakalım. Şimdi dolaşacağız. Bakalım gördüğümüz hayvanlara su vermeye çalışacağız. Şimdi tekrar döndük buraya. Aklıma bir şey geldi. Şimdi burası küçük bir havuz. Burayı da hem tıkarsak, su doldurursak hem kuşlar içer hem kedi köpek gelirse içer diye. Mezarlığa yakın zamanda gelecek olan olursa o tıpayı açıp tekrar yani suyu tahliye edebilir. Bunu şurayı bir yıkayacağız. Fırça da bulduk burada. Evet, şimdi temizledik burayı. Doldurmasını yapalım. Şöyle bir poşetle tıkarsak burayı dolduracağız şimdi. Evet, su doldu buraya kadar. Şurada bir incir ağacı gördüm. Oradan bir iki tane incir olmuş mu bilmiyorum. Bir iki tane koparalım. Kuşlar için bir ziyafet olsun en azından. İnsanlar toplamış zaten buradan incir. Pişmişleri almışlar. Bu da güzel. Bunlardan da koyalım. Yemek ihtiyaçları da en azından gitsin. Şöyle açalım. Vallahi incir de güzel incir. Evet. Buradan başka bir yere geçelim. Şimdi bir tane gördük. Hamile. Gel. Gel. Şimdi kabımız yok işte. Neyle içireceğiz? Ah, gel. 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 Gel oğlum gel. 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 Ah. Hamile yazdık ya. Aç mı acaba? Ah. Biraz korkuyor, biz kabda bir su yapıp bırakalım buraya. Kab yapalım. Buraya bırakalım biz.
Arkama mı?
Gel gel gel. Gel oğlum gel gel. Ha. Gel. Gel. Gel, bırak mikrofonu, bırak gel. Neredesin? Ha. Gel. Gel iç iç.
Haber mikrofonu. Tut tut tut.
Bir şey olmaz lan oğlum lan. Lan mikrofonu ver ama.
Kardeşim. Böyle yapma, sana iyilik yapıyor. Gel böyle. Bak ya. Mikrofonumuzu <laughs> götürüyordu ya. Biraz oyun istiyorlar, aynı zamanda ürküyorlar. O yüzden bunu biz şöyle koyalım. Buradan içsinler. Bakalım, dolaşalım. Çıktıkça su vereceğiz arkadaşlar. Şimdi orada iki tane köpek var ama biri hamile. Vallahi biraz saldırgan gibi duruyorlar. Şu şişeyi kesip bırakacağım. Ya inşallah saldırmaz. Saldırgan duruyor. Şurada dursun, birazdan alıp atacağız bunu çöpe. Bakalım, gidelim. Ah. Gel, gel, gel. Gel. Ah. Bu hamile ya, baksana. Susuzluk yok da aç gibiler bence. Ya yuvanızın oraya koyalım. Burada şimdi araba geçer abi. Devirir eder. Ah. Size yemek de getireceğim. Evet, elimizden geldiğince yani hava sıcak. Gezdik, görebildiğimiz kadar su bıraktık. Yemek de getireceğiz inşallah. Mikrofonumuz da çalındı. <laughs> İzlediniz zaten. Bir farkındalık oluşturmaya çalıştık. Umarım örnek olur. Dediğimiz gibi sessizler. Su isteyecek dilleri de yok. Gördüğümüzde yani bir kap su bırakırsak onlar için iyi olur. Reyhanlı mikrofonu takip etmeyi unutmayalım. İyi günler diliyorum. Bunu da çöpe atıyorum. Orada bırakmadık yani.